Click on Zombie Apocalypse.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Star Avcısı. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte soru cevap videosunun ikinci bölümündeyiz. Şimdi videomuza geçelim. Arkadaşlar videoya geçmeden önce buradan Brawl Dark arkadaşlar abone olup son videosunda arkadaşlar Star'dan geldik yazarsanız beni çok mutlu edersiniz. Şimdi videomuza, soru cevap videomuza başlayalım.
Real mess, do for budget. Hit that whoa, whoa, whoa. V12 bust it.
Arkadaşlar ilk soruyla başlıyorum ama siz de bir like atıyorsunuz. Ne kadar çok like atarsanız yeni bölümü gelebilir. Haberiniz olsun. Bu arada bu videonun altlarında sorularınızı sorabilirsiniz, merak ettiklerinizi. Şimdi ilk soruyla başlıyorum arkadaşlar. Poco amca BS, ben senin gözünde BSD Pro muyum? Arkadaşlar bunu ben belirleyemem. Yani bu senin oynayışına bağlı. Ne kadar süre oynadığına bağlı. Mesela günde 5 saat mi oynuyorsun? 6 saat mi oynuyorsun? Veya kaç yıldır oynuyorsun? Bir sene mi? Bir senedir mi oynuyorsun? 2 senedir mi, ne oynuyorsun? Bence prosundur. Bana göre prosundur. 1-2 senedir oynuyorsan, emek harcadıysan prosundur. İkinci sorumuza geçelim arkadaşlar. Çakma Star Avcısı Enes bana sormuş. Çakmam da var. Hadi eyvallah. Neyse. Noob musun pro mu? Ben proyum lan. Bana noob diyemezsiniz oğlum. Bu atar yapıyorum. Neyse diğer soruya geçelim. Oynadığın oyunlar. Oynadığım oyun Brawl Stars, CSGO, League of Legends, LoL kısaca. Başka ne oynuyorum lan? Valorant oynuyorum. Minecraft oynuyorum. GTA 5 oynuyorum. Saydım işte hepsini arkadaşlar. Ama bunlar tabi arada giriyorum. Pek onlar da aktif değilim. Daha çok Minecraft ve Brawl Stars'ta aktifim. LoL'de ara sıra oynuyorum. Haberiniz olsun. Şimdi diğer soruya geçelim. Seç bakalım fan. Abi sorularım var. Birinci soru, sevgilim var mı? Sevgilim yok. Bu kadar işte. İkinci, Enes Batur videosunu izledin mi? 11 yaşındayken izliyordum. Şu an yaşım 16, o yüzden izlemiyorum. Üçüncü, abi yüzünü göster. Dördüncü, abi yüzünü göster. Abi bitti. Neden iki tane soruda abi yüzünü göster? Yüzünü zaten ara sıra canlı yayınlarda açıyorum. Ama facecam videosunu arkadaşlar 10.000 abonede başlayacağım. Haberiniz olsun. 10.000 abonede bir kamera alıp webcam alıp başlayacağım. Diğer soruya geçelim. Brawl Edit. Brawl Stars'a niye başladın? Brawl Stars'a Google Play Store'da geziyordum. Arkadaşlar önüme çıktı. Ben de indirim dedim. Bir baktım oyun sardı sonra. Daha sonra benim arkadaşımla oynuyormuş. Heves ettim arkadaşlar. Onu geçtim. İbrahim diye bir arkadaşım vardı ortaokulda arkadaşlar. Onu geçtim. Öyle işte öyle devam etti. Gene bir soru sormuş. İki yeni sezon sence nasıl?
Bence çok kötü. Hiç güzel değil. Pay to win'e döndü oyun. Arkadaşlar bu oyunu sadece yani eskiler bilir. Eskiden tadı güzeldi. Şimdi artık pay to win yani. Başka da bir şey demiyorum. Bravo Edit bir sürü soru sormuş. Onların hepsini tek tek yanıtlayıp daha sonra diğer soruya geçeceğim arkadaşlar. Mesela soru 1. Brawl Stars'tan başka oyun oynuyor musun? Brawl Stars'tan başka oyun oynuyorum, evet. Minecraft tarzı az önce söylemiştim. Soru 2. Brawl Stars'a neden başladın? Ben bunu zaten söylemiştim. Bunun cevabını verdim. 3. Soru 3. En sevdiğin efsanevi. En sevdiğim efsanevi Leon. Soru 4. Ne yapıyorsun? Video çekiyorum kardeşim. Video. Diğer soruya geçelim. Sanırsam evet, 2 tane sormuş. Tamamdır. Diğer soruya geçelim arkadaşlar. Bizim Yağmur sormuş. Ben direkt Yağmur diyeceğim arkadaşlar. Adı çok garip çünkü ben bunu okuyamam. Ada bak. Birinci soru. İlk zamanlarki takipçin kaçtı? 30'du. 30 abonem falan vardı. İkinci soru. Lu çıkarma taktiği videosunun neden yok? Yarın gelecek. Hadi bakayım, o da spoiler olsun. Üçüncü soru. Piper'ı oto oynayan noob mudur? Hayır. Piper auto oynayan noob değildir. Piper'ı gerektiği zaman auto kullanacaksın. Gerektiği zaman manuel olarak işte ayarlayacaksın. Bakalım başka soru var mı? Varmış. Gene Yağmur sormuş. Abi benim modun sayıyor mu? Ben ne güne buradayım. Senin modun sayıyorum ama şu son zamanlarda aktif değilsin. Neyse bir şey demeyeceğim. Bakıyorum başka soru var mı diye arkadaşlar. Başka soru yok sanırsam. Evet, videomuz bu kadardı arkadaşlar. Bütün soruları cevapladıysak bir de topluluktan bakalım arkadaşlar. Geçen hafta attığım şeyi. Aynen. Şuraya bir bakalım. Yok, burada da yok. Bir hafta önce, bir hafta önce. Yeni yazan var mı diye bakıyorum ama yeni yazan da yokmuş. Tamamdır arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Ya bu kadardı arkadaşlar. Bütün soruları cevapladım. Bu videonun altında yazabilirsiniz, haberiniz olsun. Benden bugünlük bu kadardı. Görüşmek üzere. Abone olup like atmayı unutmayın. Daha çok istiyorsanız soru cevap like atarak belirtebilirsiniz arkadaşlar. Haberiniz olsun. Videomu açtım yanlışlıkla. Görüşmek üzere. Bay bay.
The reason I breathe.